Merhaba değerli takipçilerim. Rüyada birisini dövmek, ona iyilikte bulunmayı işaret eder. Bazen rüyada dövmek, döven vasıtasıyla dövülenin duyacağı bir habere işaret eder. Bazen de rüyada dövmek, dövüleni ayıplama ve ona öğüt vermeye işaret eder. Rüyada bir adamı dövdüğünü gören kimse, o adam aleyhinde dua eder. Rüyada ağaç parçasıyla dövdüğünü görmek, dövülen için yalandan bir şey vaat edeceğine ve onun yerine getiremeyeceğine işaret eder. Bir kimse rüyada birini davul tokmağıyla vurup yaraladığını görürse, dövülen kimsenin liderliğinin gitmesini arzu eder. Rüyada birinin göz kapağına vurduğunuzu görürseniz, bu kişiyi dininden dolayı rezil etmek isteyeceğinize işaret eder. Rüyada birinin kafasına sopayla vurduğunuzu görürseniz, vurduğunuz kişiyi ayıplayacağınıza işaret eder. Rüyada deri kayışla birini dövdüğünü görmek, adiliğe işarettir. Rüyada dövmek, kavga etmek, sefere çıkmaktır. Bir kimse rüyada biriyle kavga ettiğini görürse, yiyecek sıkıntısı baş gösterir. Halkın hükümet başkanıyla harp ettiğini görmek, fiyatların düşmesine işarettir. Rüyada kavga etmek, kuvvete veya bir insanla düşmanlığa ve ayrılmaya işarettir. Rüyada silahla kavga ettiğini görmek, bir kadını bir kimseyle evlendirmeye işarettir. Rüyada bir yeri tırmalamaksızın ve ağrıtmaksızın bir insanı dövmek, kış mevsiminde ise dövülen için elbiseye, kış mevsiminde değilse dövenin dövülenin aleyhinde konuşmasına işaret eder. Rüyada dövüldüğünü görmek de sevince, bir vesileyle gelecek rızka, ele geçecek paraya ve iyiliğe işaret eder. Rüyada eli ve ayakları bağlanmayarak kamçı ile dövüldüğünü görmek, haram mal toplamaya işaret eder. Eğer kavga esnasında vücuttan kan çıkarsa, dövülen kişi dövenden o miktarda menfaat görür. Rüyada birisinin kendisini dövdüğünü ve dövenin kim olduğunu ve ne sebepten dövdüğünü bilmediğini görmek, hayır ve menfaate ve yeni kıyafetlere işaret eder. Rüyada ölmüş birini dövdüğünü görmek, ölünün ahiret hayatında halinin iyi ve selamette olduğuna işarettir. Gerçek hayatta ölmüş birinin rüyada sizi dövdüğünüzü görmesi, yapacağı yolculuktan hayra erişmesine, fayda ve menfaate ve borcunu ödemesine işaret eder. Gene rüyada sopayla birini dövmek, ona zarar vermeye ve bir sıkıntıya düşmeye işaret eder. Rüyada kavga etmek, ihtilafa düşmeye, görüş ayrılıklarına ve tartışma yapmaya işaret eder. Rüyada biriyle kafa kafaya dövüşmek, biriyle tartışmaya işaret eder. Bir kimseyle ağız kavgası yaptığını görmek, üzüntü ve kedere işarettir. Rüya tabirleri videolarımızın devamlılığı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.